Kabirdekiler hesaba çekiliyor. Şu anda. Dünyada üzerine kavga ettiğimiz şeyler var ya, onlar hakkında biz kavga ederken hesap veren, toprağın altındakiler hesap veriyorlar şu anda. Bak ne yaptın? Cüzi nazarını cüziyetten çıkarıp ahirette dünyaya baktın. Bir tane de hemen hatırıma getiren Allah'a hamdolsun. Ona ait bir misal vereyim. Çok da hoş bir misal. Allah Resulü sabırdan bahsediyor. Aftan bahsediyor. Birbirinizi affedin diyor. Bak cüzi nazarını nasıl külli yapıyor? Ona çok harika bir misal. Doktorum. Mesela affedin diyor. Sahabe bir tanesi dedi ki nasıl affedeceğiz ya Resulallah? Hemen konuşurken ey ashabım diyor, vefat etti. Kabire girdiniz. Kabrin dehşetinden, haşir meydanının vahşetinden. Orada haşir meydanında diyor, mizan kurulmuş. Önünüze cennet cehennem var. Orada ne kadar afa ihtiyacınız olur? Ne kadar af edilmek isterdiniz? Ne kadar ben af olsam isterdiniz? Herkes kendi aleminde dursun. Tamam mı? Ne kadar af isterdik? Af edilmeyi. O aletle hemen tutuyor, getiriyor. Ne kadar, o kadar affet. Yani afa ihtiyacın olduğu kadar affet.
Affettiğin kadar affedileceksin.
Affettiğin kadar affedileceksin. Şu anda had koydu mu? Yok. Onu sen koy. Şimdi yok canım bir tane babacıya çıkarım. Benim ne afa ihtiyacım olacak yani. Diye böyle bir tane gerzek olur. Olmaz. O zaman ne yaptı Resulullah? Onun cüzi sorusunu külli yaptı. Ahiretle cevap verdi. Yani külli baktırdı. Yani nedir o? Affetme. Eşine, dostuna, kardeşine, dava arkadaşına davranışların cüzi şeyle ilişki. Cüzidir de. Yani Allah meselesi değil ki kavgamızın meselesi. Sen Allah'a inanıyorsun ama inanmıyorum. Sen Risale-i Nur'u doğrudur da ben yanlıştır deyip de kavgamız yok ki. Kavgamız beşeriyettir. Ha o zaman ne yapıyor? Ona başka bir noktadan baktırıp onu ortadan kaldırıyor. Veya ona değer veriyor. Bak ne güzel misaldi ya Resulullah'ın. Afa ihtiyacınız olduğu kadar affedin. Ne yaptı? Beşeri ilişkilerimize ahirette baktırdı. Yalnız onun huzurunda olduğunu hususiyle bilmek, hissetmek, görür gibi olmak. Buna da alışmalıyız böyle alışkanlık yani. Onun nazarındayım.